Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir futbol maçı oynuyoruz.
Shoot. That was a close one. Goal kick.
Oyunumuz Steam'de var arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz kolay bir şekilde. PES oynayacak arkadaşların bilgisayarı yoksa bu oyunu oynayabilirler.
Goal. Fantastic teamwork.
Yani bilgisayarı düzgün bir şekilde kaldırmıyorsa oyunu, bu oyunu oynayabilirler.
Replay. Kick off.
Evet, ben tuşları bir yapmaya çalışıyorum. Bir tane gol yedik. Evet, gidiyorum.
Shoot. Superb save.
Of. Girmedi. Evet. Boşa attı. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım.
Shoot.
Lan.
That was a close one. Goal kick.
Uzaktan gitti. Evet. Steam üzerinden arkadaşlar 24 lira karşılığında, 20 lira karşılığında gibi bir fiyatı var. 20-24 lira gibi. Öyle bir şey verip alabilirsiniz. Ulan. Lan dur. Bak. Bir tane gol gelecek. Ulan adama verdim.
Argentina has.
Of.
That was a close one.
Ulan.
Goal kick.
Evet, ver abi. Yürü. Koş koş. Koşuyorum. Of of.
Shoot.
Of be.
Corner kick.
Dışarıda. Korner. Evet, bende top. Ulan. Ver lan topu. Evet. Hayır hayır. Yine gol yemem. Evet. Aldım topu. Lan adama verdim. Ver lan.
Argentina has super tackle.
Evet.
Germany has speed up.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Shoot. The post saved them.
Direkten döndü. Evet, yakaladım yakaladım. Of.
Half time.
Half time.
Second half.
Evet, ikinci yarı başladı.
Kick off.
Lan of.
Shoot! This goalkeeper is impossible to beat.
Son anda kurtardım. Al lan topu lan al. Ha, alan kendi dışarı attı.
Goal kick.
Evet. Dışarıya gitti top. Evet. Kafa üstü gittim. Lan bırak.
Shoot.
Of tuttum. Gönder lan. Of geldi bana. Of hareketlere bakın. Gel lan seni bir geçeyim. Lan adama bak faul yaptı lan. Ben de kayacağım lan. Kayacağım lan. Gel lan. Of.
Argentina has speed up.
Evet aldım topu gidiyorum. Evet son hızla gidiyorum. Of herkes geçtim. Gol geliyor mu? Ulan adam ayağımdan aldı. Evet gol gelecek.
Argentina has super tackle. Germany has speed up.
Of.
He's alone. Shoot. That was a close one.
Evet.
Goal kick.
Girmedi. Evet. Of çok güzel geçtim. Pası verdim.
Shoot.
Şut.
Superb save. That was a close one.
Alan.
Corner kick.
Çok güzel gittim be. Korner oldu. Ver lan bana. Aha, aldım. Aa, alamadım.
Shoot.
Of. Çok güzel kurtardım.
Germany has power shoot. Hurry! The match is going to end soon.
Ver lan. Evet. Çok güzel aldım topu gidiyorum şu an. Hızlı bir şekilde topu kaptırdım. Of.
Argentina has super tackle.
Lan oyunda faul diye bir şey yok.
Germany has super tackle.
Evet. Ayağımdan kaydım aldım. Çekilin lan. Ulan of. Bu oyunun şeyi çok kötü ya. Tek gidemiyorsun. Bir de faul yok ya. Olmadığı için herkes ayağına kolayca alıyor böyle. En güzel böyle şey yapmak
Time's up.
dedik. Herhalde maç bitti.
Germany wins 0-1.
Evet. Maçı kaybettik. Olsun. Ben eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar PES veya FIFA gibi oyunları kaldıracak bilgisayarınız yoksa bu oyun tam size göre bir oyun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.